Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi hesabımın içerisinde altmış bin elmas var. Bu altmış bin elması sonuna kadar harcayacağız. Angelo karakteri bugün oyuna eklendi ve ben de dedim ki bir serimiz vardı, onu hortlatalım. Serimizde hatırlarsanız bütün karakterleri sıfırdan alıp maxlayıp yıldız gücü, aksesuar, eşyasını, her şeyini alıp daha sonrasında bütün kostümlerini alıyoruz. Ve toplamda ne kadar elmas harcadığımızı hesaplıyoruz. En pahalı destansı karakter hangisi bugün bunu bulmaya çalışacağız. Önceki bölümde efsanevi karakterleri yapmıştık. Videonun sonuna onu da eklerim. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O da keyifli bir videoydu. Ve bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız şu anda sizlerden bir tane beğeni istiyorum. Eğer bin beş yüz beğeni gelirse arkadaşlar bunun melodili versiyonu, yani en pahalı gizemli karakter hangisi, bunu da yapacağım. Ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. İzleyenlerin büyük bir kısmı hala kanalı takip etmiyor. İzlemekten keyif alıyorsan takip edersen çok mutlu olurum diyorum. Bugünkü videomuzda bir farklılık var arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz karakterleri sıfırdan satın alırdım ve satın aldıktan sonra da on bir seviyeye getirip yıldız gücü ve aksesuarını alırdım. Bunu beraber yapardık fakat ben bunu video öncesinde yaptım. Çünkü video çok uzun olmasın dedim. Bütün destansı karakterleri görmüş olduğunuz gibi yüz altmış dokuz elmasa satın aldım. Yani şöyle göstereyim. Angelo'ya kadar hepsini almış oldum. Daha sonrasında hepsini on bir seviye yaptım. Daha sonrasında da bütün karakterlere yıldız gücü ve aksesuarını aldım. Her bir karakteri maxlamak için toplamda iki bin iki yüz doksan beş elmas harcadım arkadaşlar. Hiper şarjlı karakterlere de artı beş yüz elmas daha geliyor. Onlar için iki bin yedi yüz doksan beş elmas harcadım. Farklı olan kısım genel olarak eşyalar olduğu için eşyalardan ben olaya girmek istedim. Bu şekilde bakalım Bo'ya ne kadar elmas harcamış olacağız. Daha sonrasında tabii ki kostümünü de alacağız arkadaşlar bu karakterin. Şöyle hemen altmış bin elmasla başlamıştık zaten. Ne kadar harcadığımı Bo'nun her şeyini aldıktan sonra sizlerle beraber bakmış olacağız. Evet, bütün eşyalarını şu anda aldım. Şöyle bir de hızlıdan karakterin tabii ki kostümlerini alacağım. Akıncı Bo'ya yirmi dokuz elması verdim. Altın Mecha Bo'yu alamıyorum. Tabii ki öncelik şöyle Mecha Bo'yu almam lazım. Mecha Bo'muzu hızlı bir şekilde alalım. Daha sonrasında sıradan yolumuza devam ederiz. kırk dokuz elması da altın Mecha Bo'ya buradan veriyorum. Bu arada yorumlarda ilginç bir soru sorayım. Hadi bu altın Mecha Bo'yu elmasla alan var mı? Bence yoktur ya. Ben bir kişinin bile aldım yazacağını gerçekten düşünmüyorum. Aldıysanız yıldız puanıyla almışsınızdır. Eski elli bin yıldız puanıyla. Hani onu sorsam belki herkes yazabilir ama bunu sorunca herkes yazamayabilir. Veyahut da beyaz Mecha Bo için de geçerli tabii ki aynısı. Bunu kırk dokuz elmas alan var mı? Hani altını belki harbiden bak onu da belki yazabilirler. Ama bunu harbiden yazmazlar. Herhalde be- beyaz Mecha Bo'ya kırk dokuz elmas veren yoktur değil mi oyunda? Ya da var mıdır? Merak ettim mi? Yani olabilir. Evet, buradan tabii ki en pahalı olan şeyler gümüş ve altın kostümler. Bak destansı karakterler arasında gümüş ve altın kostümü olmayan varsa zaten hocam baştan elenebilirsin. Bak sen, sana söylüyorum karakter, sana söylüyorum şu anda. Karakterle konuşuyorum. O hangi karakterse artık. Yani çünkü üç bin beş yüz elmas direkt altın ve gümüş kostüme gidiyor zaten bu seride biliyorsunuz. Şöyle yüz kırk dokuz elmasa bunu da alalım Zebani Bo'yu. Hızlı bir şekilde rozetlerimi alarak yoluma devam ediyorum. dokuz elmas biliyorsunuz sıradan rozetlere veriyoruz. veriyoruz. Diğerlerine on dokuz elmas veriyoruz. Enderlere, destansılara da otuz dokuz elmas veriyoruz. Bir de spreylerimiz var tabii ki. Profil simgeleri de genel olarak zaten kostümleri aldığımız zaman geliyor. Hocam şöyle destansları bir bitirelim. Hop sana da bir verdim. Hop sana da bir otuz dokuz verdim. Şimdi son rozetimizi aldık. İki tane de spreyi varmış. Bo'nun on dokuz buradan buna verdim. Diğeri de zaten kostümün spreyi olduğu için zaten onu da Arjuna Bo'yla almış olduk. Bo karakterinin baştan aşağı her şeyini satın aldık. Karakteri arkadaşlar kozmetik olarak maxlamamız beş bin beş yüz yetmiş iki elmas harcattı bize. Bo karakterinin şu anda her şeyini satın almış oldum. Toplamda yedi bin sekiz yüz altmış yedi elmas harcadım. Sırada Emz karakterimiz var. Emz karakterinde de tabii ki eşyaları alarak başlayacağım. Bu karakterde de yine hiper şarj olmadığı için karakterin on bir seviyeye ulaşmış olması iki bin iki yüz doksan beş elmas götürmüş oldu. Bakalım yanına buradan eşyalarını da aldık. Ekstra destansı da bir eşyası yokmuş. Emz karakterinde fazla kostüm de bulunmuyor. Bo'yu geçebileceğini çok fazla zannetmiyorum. Bo karakteri çok eski bir karakter olduğu için. Gerçi Emz de eski bir karakter ama yani Bo'da bayağı bir şeyler varmış arkadaşlar. Emz'de şu an aynısı var gibi durmuyor. İşin açığı. Şöyle Harajuku Emz'imizi aldık. Kötü kız Emz'imizi alalım ama iyi bir noktası var. Altın ve gümüş kostümü en azından var. Öyle bir hocam tesellisi var yani Emz'de. Süper Ayran Emz'i de buradan almış oldum. Şöyle gümüş Emz'imizi bir alalım. üç bin beş yüz elmas buradan bu ikisine de gitmiş olacak. Saf gümüşü aldım. Bir de saf altın Emz'imi buradan hızlı bir şekilde alıyorum. Daha sonrasında şu rozetlerimizi de alalım. Rozetler konusunda muhtemelen zaten aynıdır. Yani eksik veya fazlasının olacağını pek fazla zannetmiyorum. Böyle bir tane sıradan sprey, ikinci sıradan spreyini de aldım. Emz karakterinde her şeyini satın aldık. Toplamda yedi bin yirmi bir elmas harcamış oldum. Bo'nun altında kaldı ama bu kadar bir performansta beklemiyordum. yedi binin üstüne çıkabildi. Üçüncü olarak Stu karakterine geldim. Hızlıdan şöyle hemen isterseniz arkadaşlar bunun da bütün eşyalarını bir alalım. Bunda da yine destansı bir eşya yok. Bunun yanında yine hiper şarjı da yok. Yani çok da avantajlı bir karakter mi derseniz değil gibi duruyor. Kostümlere la bakacağız artık. Evet, kostümlerimiz de bu şekilde. Yine bak tamam, saf gümüş ve saf altın kostümü olduğu için elenmeyecek bir kostüm en azından. Saf gümüş ve altın kostümü olmayan kostüm direkt hani oyunun dışında kalıyor gibi bir durum var arkadaşlar. Noel Baba Stu'yu da buradan almış oldum. Saf gümüşümüzü hemen bir bin elmas vererek almak istiyorum. Daha sonrasında altınımıza da bir iki bin beş yüz, oh bayılalım ya. altmış bin elması zaten saf altın ve gümüş kostüm ala ala bitireceğiz neredeyse. Çünkü yirmi tane destansı karakter zaten var. Evet, bunlar gerçekten bitirecek ya bunu. Evet, efsanevi kostüm olması Stu için bayağı bir iyi bu arada. üç yüz elmas buradan da vermiş olduk.
Bakalım bu Emz'in önüne geçmesini sağlar diye düşünüyorum. Herhalde yedi bini bunda da aynı kafada geçebiliriz. Stu'nun da her şeyini satın almış oldum. Stu için toplamda yedi bin yüz elli iki elmas harcadık arkadaşlar. Yani Emz'i geçtik bu karakterle. Sırada Piper karakterimiz var. Bu arada yani bu maliyetleri hesapladığınız zaman yedi bin elmas da biliyorsunuz yani şu anda iki bin elmas alsanız üç bin beş yüz lira. Abi yine on iki bin, on üç bin, on dört bin T L bayağı bir şeyler tutuyor. Yani şu an onu bir hesaplamak zor geldi. Piper'ın da hızlıdan bütün kostümlerini alalım. Buna da bunda da bayağı bir destansı kostüm var aslında. Bak bu karakter Stu'yu geçebilir mi şu anda merak ettim. Bu arada üç tane destansı var. O kadar da yokmuş arkadaşlar. Sanırım Stu'yu geçemeyeceğiz burada. Evet, konudan hemen vazgeçme hızımı gördünüz değil mi? Choco Piper'ı çünkü destansı diye hatırladım da Süper Ender olduğu aklıma tak diye bir anda geldi. Oradan da dengelemiş olacak birazcık. Bakalım Stu'yu geçebilecek mi? Ya Bo'ya şu an yaklaşabilen yok. İşin garip kısmı o. Onu merak ediyorum. Yani Bo'yu geçebilen olacak mı? Bo'da da gerçekten zaten ilk oyunun ilk karakterlerinden olduğu için e, bayağı bir kostümü var zaten. Ya o şekilde olan karakterler olmasına rağmen birçoğunda öyle fazla fazla kostüm olmaya da biliyor aslında. Bo'da var ama yani öyle bir durumda gerçekten var. Şimdi gelelim rozetlerimizi almaya. dokuz elmas verdim. Spreyimi de alıyorum buradan on dokuz elmas verip. İlginç bir sonuç çıktı ortaya. Piper için yedi bin yüz elli bir elmas harcadım. Stu için arkadaşlar yedi bin yüz elli iki elmas harcamıştık. Bir elmas farklı altında kaldı. Şaka gibi ya. Sırada Pam karakterimiz var. Evet bak bunun gizemli eşyası vardı hatırlıyorum. Hala hiper şarjlı bir karaktere denk gelemedik. O biraz ilginç ama hani burada bir gizemli eşyamız var. Onun üstüne bir de Pam'de efsanevi kostüm var. Bakalım Pam şu an herhalde Stu ile Piper'ı geçer gibi geliyor. Emzi zaten rahat geçeriz gibi bir durum var. Bakalım yani böyle dedim de abi karakterde de çok az, az çok az kostüm varmış. Yani zaten az kostüm olması efsanevi muhabbetini dengelemiş oluyor. Stu'da da efsanevi vardı ki mesela Piper ama ona yetişti efsanevi olmamasına rağmen. Sanırım Pam bu ikiliyi de geçemeyebilir gibi duruyor o zaman yani. Bakacağız. Şu anda hepsini alıyorum ben. Zaten birazdan söylemiş olacağım ne kadar elmas harcadığımızı. Şöyle bir gümüşümü hemen alayım, on bin elmas verip on bin altın yerine bin elmas. Üstüne bir de saf altın pemi iki bin beş yüz elmas verip satın alıyorum buradan. Bir tane sprey var. Bir tane de kostümden dolayı gelen sprey var. O zaten otomatik açılmış oldu. Nasıl oldu pek anlayamadım. Tamam efsanevi kostüm Stu'da da vardı ama yani Pam için arkadaşlar yedi bin iki yüz elli üç elmas harcadık. Yani iki karakteri de geçmiş oldu şu anda. Bakalım sırada Frank karakterimiz var. Aa, bak şimdi geçeni buldum ben abi ya. Geçen sensin değil mi? Kral sen geçtin değil mi ya? Bana bir söylesene, sen bir geçtin gibi duruyor çünkü. Hocam sende bir geçme kafası var gibi duruyor. Galiba geçtik. Neden böyle dediğimi merak edenler için göstereyim. Hocam iki tane efsanevi, bir tane gizemli kostüm, bir tane destansı kostüm. Test hesabının içerisinde kırmızı kral ve mavi kral Frank var arkadaşlar. Bu yüzden herhalde Bo'yu tahtından edecek karakter Frank'tir diye düşünüyorum. Artık Frank de geçemezse Bo'yu hiçbir şey geçemez gibi geliyor bana. Bence Frank Burada bir dakika lan, saf altın gümüş var mıydı? Dikkat etmedim, dikkat etmedim. Bak, hah var, tamam tamam tamam. Geçer, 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 geçer. Sanki bu sefer harbiden Bo'yu geçen karakteri bulduk. Frank'ten böyle bir şey beklemiyordum da dediğim gibi Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank buradan bir selamünaleyküm dedi. Oradan üç yüz elmas, üç yüz elmas. Yanına bir de hani karakterin gizemli kostümü de var. Vanara Frank. O da ayrı bir iki yüz elmas. Gerçi Bo'da da vardı. Evet, Bo'da da bunların hepsi vardı biliyor musunuz? Ama yine de geçeceğiz. Çünkü iki tane efsanemiz var. Geçeceğiz, geçeceğiz. Yok. Ben bu sefer eminim abi. Sen Frank, sen bunu yapacaksın. Geçeceksin. Son olarak bir tane de spreyimiz var. on dokuz elmas da buradan buna verdim. Yani büyük bir zortlama anı oldu abi. Ben nasıl oldu anlamadım. Frank için toplamda yedi bin yedi yüz elmas harcadık. Bo'yu yine geçemedik. Bo yedi bin sekiz yüz altmış yedi idi. Sırada Bibi karakteri var. Yani Bo'yu geçemememizin sebebini de şu anda biraz anladım gibi oldu. Sebebi arkadaşlar, Bo'da tamam efsanevi zaten var. Gizemli var. Yanında bir de dört tane destansı karakter var ya. Biz o yüzden geçemedik Bo'yu. Bakalım Bibi ile birlikte de geçebiliriz. Çünkü bak Bibi'nin hiper şarj avantajı var arkadaşlar. Belki hiper şarj artı beş yüz elmas. Yanına bir de efsanevi kostümü var şu anda. Belki o geçebilir gibi şu an. Yine bir umut besliyorum. Hızlıdan kostümlerimizi almaya başlayalım. yetmiş dokuz elmas Bekçi Bibi kostümüne vererek olaya giriş yaptım. Rozeti de geldi. yüz kırk dokuz elmas buradan buna vereceğiz. R G Bibi var. Efsanevi Thor Bibi var. Abi sanki olur mu ya? Bak yine az önceki gibi ortada kalmak istemiyorum. Bir anda böyle ulan bu niye az oldu demek de istemiyorum. Yani beş yüz elmas hiper şarjdan da avantajımız var. Resmen daha fazla çıksın diye uğraşıyorum şu an. Yani onun hesaplamasını yapıyorum. Biraz garip de bir durum bu, biliyorum arkadaşlar. Şöyle bin elmas saf gümüşe vermiş olduk. iki bin beş yüz elması da altına da hemen verelim. Bu arada Angelo'da büyük bir sıkıntı var. Saf altın ve gümüş kostüm onda yok. Angelo abi biraz gariban kalacak galiba ya. Evet, Thor Bibi'ye de buradan iki yüz doksan dokuz elması veri verdik. Hemen hızlıdan verdim. Zalim Bibi'den yetmiş dokuz elmas, hemen onu da bir alalım. Bunun da kostümlerin hepsi süper endermiş abi. Bu ne lan? Yine yetmiş dokuz. Bekçi Bibi de yetmiş dokuzdu. Diğer Lollipop Bibi de zaten enderdi. Bak bayağı ucuzdu. Tam rozetlerimizi bir toplayalım. Her şeyini şu an almış oldum. İşte karşınızda yeni kral. Toplamda yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz elmas harcadık. Boğa'ya şöyle bir şamar attı arkadaşlar ve birinci sıraya oturdu şu anda Bibi. Ve geldim B karakterine. B karakterinin hiçbir herhalde bir şeyi yok ya. İlk üçe girebilme durumu yok gibi. Hani destansı bir eşyası, gizemli bir eşyası yok. Onun dışında hiper şarjı zaten yok. E, kostüm olarak da diğerlerine aşağı yukarı yakın yani. Çok acayip bir fark yok. Baş düşman B'yi alacağım şuradan hemen yetmiş dokuz elmasa. Bunu da hemen götürelim hocam. Gel sen de. yüz kırk dokuz elmas Mega Böcek B kostümüne veriyorum. Hocam sen de hoş geldin. Yani efsanevin yok ya. Senden hocam senden olmaz. Sen ortalara bir yerlere yerleşeceksin gibi duruyor. Stu'ya Emze falan yaklaşacak muhtemelen.
Öyle bir durum. Şöyle bin elmas gümüş kostüme verdim. Bak elim test hesabındayken bile gitmiyor. Yani zar zor aldım gördünüz. iki bin beş yüz elmas da saf altın kostümüne verdim. Bir karakteri için toplamda yedi bin seksen bir elmas harcadık. Tam dediğim gibi orta sıralara bir yerlere yerleşmiş oldu. Sırada Nani karakterimiz var. Bak bunun tek avantajı bir tane destansı eşyasının olması. Ya onun dışında yine hiper şarjımız bu karakterde de yok. Hocam o yüzden hani ortanın bir tık üstüne gider herhalde Nani'de yani. Gidip de böyle ilk sıralara oturabileceğini pek zannetmiyorum. Kostümlerine geldiğimiz zaman yani güzel kostümler var mı? Bir, bir tane de her şeyden var abi. Bir tane ender var, bir tane süper ender var, bir tane destansı var, bir tane de gizemli var abi. Öyle bir durum var şu an kostümde. Bak o, o dikkatimi çekti. Bir efsanevi eksik. Bir tane efsanevi de gelirse koleksiyonu tamamlamış olacak Nani karakteri. Buradan süper ender olanı da almış olalım şöyle. Şuradan destansıyı da alalım. Altın ve gümüş kostümümüz de yine aynı şekilde var. üç bin beş yüz elmas. Oradan da bir ufaktan bayılacağız. Çok ufak, çok ufak. Büyük değil arkadaşlar. Ufak bayılıyoruz. Hop iki bin beş yüz elması da verdim. Rozetlerimiz zaten yine aynı gördüm ya. üç tane sıradan, iki tane ender rozet, üç tane de destansı rozeti var. Nani için toplamda yedi bin iki yüz yirmi bir elmas harcadık. Ortalamanın bir tık üstünde. Ya ortalama bir karakter gibi duruyor şu anda. Sırada yine umutlu olduğum bir karakter Edgar var. Çünkü destansı eşyamız var arkadaşlar. Bu karakterin fazla fazla kostümü var. Onun dışında bir de hiper şarjı var. Bakalım şu anda ilk üçe bence kesin girer zaten. Ama birinciliğe oturabilir mi? İkinci mi olur, ne olur onu bilemiyorum. Onu da zaten birazdan görmüş olacağız. Hızlıdan şu katalogdaki kostümlerini bir alalım. Abi bak bunda destansılar var. Güzel. Birinci olabilir biliyor musunuz? Gerçekten güzel bir potansiyeli var şu anda bunun da. Hırsız Edgar çekilişi olan kostümdü bu da hatırlarsanız. Evet, hala kanala abone olmayanlar varsa bu kostüm çekilişi için kanala abone olmanız gerekiyor. Nedense onu bir hatırlattım şu anda. yetmiş dokuz elması buradan e, hızlı silahşör Edgar'a da vermiş oldum. Karamel sikkeli Edgar sen de gel. Sen de gel hocam. yirmi dokuz elmas. Sana da verdik hocam elmasları. Bayılıyoruz. Mecha Edgar geliyor. Oradan geliyor. üç yüz elmaslı kostümü de var. Hiper şarjı da var. Destansı eşyası da var. Birinci belli galiba ya şu an. Birinci geldi mi? Ne diyorsunuz? Sanki geldi gibi be. Mecha Edgar'ı buradan almış oldum. Renk seçeneğini tabii ki. kırk dokuz elmas diğer renk seçeneğine de vermiş oldum. Evet, saf gümüş Edgar'a buradan bin elması verdim. Altına da hemen iki bin beş yüzü bir verelim. Biraz daha harcamamız lazım. Biraz daha harcayalım. Hala bitti mi bitmedi. Bir destansı kostüm daha var. Tata Edgar. Evet, Tata Edgar'ı da buradan yüz elli elmasla almış oldum. Şimdi şöyle sıradan Rozetlerime yirmi yedi elması verdim. Şimdi otuz sekiz elmas Enderlere vermiş olalım. Enderlere verdik. İşte karşınızda Bibi'ye çok sağlam kazık atan karakter. sekiz bin iki yüz altmış yedi elmas harcadık arkadaşlar. Yeni birincimiz Edgar olmuş oldu bu şekilde. Ve geldim Griff karakterine. Arkadaşlar video bayağı bir uzadığı için güzel bir çözüm buldum. Bütün karakterlerin eşyaların da maliyetini hesapladım. Aynı şekilde bu spreylerin ve rozetlerin de maliyetini hesapladım. Yani bundan sonra yine aynı şekilde hesabımı yapacağım. Fakat sadece kostümleri satın alacağız. Ya farklı kostümleri hesaplamam imkansız ama diğerlerini hesaplayabildiğim için böyle bir şey yapayım dedim. Hızlı bir şekilde ilerleyelim artık. Griff karakterinin de her şeyini satın aldığımız zaman toplamda altı bin iki yüz doksan dört elmas harcamış olduk. Ve geldim Grom karakterine. Abi bu da Griff gibi bu arada. Yani neredeyse kostümü yok gibi bir şey. Çok az olduğu için muhtemelen buna da hani Griff'e yakın bir şey harcarız diye düşünüyorum. Griff direkt sonuncu oldu zaten. Karakterlerin hepsi ya yedi bindi ya da yedi bine çok yakındı abi. Griff çığır açtı resmen. altı bin iki yüz doksan dörtte kalarak resmen bir çığır açmış oldu. Bakalım Grom'da böyle bir şey olacak mı? Son kostümünü de almış oldum hemen hızlıdan. Grom karakteri için de toplamda altı bin dört yüz yirmi üç elmas harcamış oldum. Tam da dediğim gibi Griff'e bir tık yakın çıktı. Bonnie karakterine geldim. Bonnie karakteri de şimdi bak fazla bir kostüm varmış gibi duruyor. Yani diğerlerinde dört dört vardı sanırım. Bunda beş tane var da. Abi iki tanesi zaten yirmi dokuz elmas. Abi bu da yine altı binlere gelecek bir karakter gibi duruyor. Yani şu an gerçekten iddialar gittikçe azalıyor. Destansı karakterler kendinize gelin hocam. Biraz iddiamızı arttıralım. iki bin beş yüz elmas buradan saf altın Bonnie'ye de vermiş oldum ve son olarak da İmparatoriçe Bonnie'ye yüz kırk dokuz elması veriyorum. Bonnie karakteri için de toplamda altı bin üç yüz elli iki elmas harcamış oldum. Ve geldim Gale karakterine. Hocam yine gerçekten neredeyse hiç kostümü olmayan bir karakter hocam. Sen nesin ya? yüz kırk dokuz ama yani. Olanlar en azından pahalı. Öyle bir durum var. Pahalı olması biraz iyi oldu. Yoksa Squeak de yine, gerçi yine altı binlerde kalacak ya. Belki beş bine bile düşebilirdi. beş bin küsürlere düşebilirdi. beş bine düşmez yani bu şekilde. iki bin beş yüz elması da buradan altın kostüme vermiş oldum. Gale karakteri için de altı bin iki yüz doksan üç elmas harcamış oldum. Bak Griff'e altı bin iki yüz doksan dört harcamıştık. Yani bir elmasla şu an sonuncu oldu bu arada karakter. Colette karakterine geldik. Bakalım Colette karakterinin de şöyle kostümlerini hızlıdan bir satın almak istiyorum. yüz kırk dokuzlukta başladım. Yanına bir tane daha yüz kırk dokuzluk geliyor. Yanına hiper şarjda var ya bu karakterin. Bu karakter hocam bence yani yedi bini artık tekrardan bir görecek gibi duruyor. Yani yedi bini sen de göremeyeceksen Colette işimiz iş değil. Bir anda bir batı verdiniz yani. bin elması buradan sana da tekrardan veriyorum hocam. Şöyle bir de iki bin beş yüz elmasımızı hızlıdan saf altın kostümüne vermiş olalım. Evet, saf altın koleti de aldım. Evet, Belle karakterine geldim.
Show you how it's done.
Belle karakterini de hızlı bir şekilde şöyle hocam bir toplayalım.
Out of my way, greenhorn.
Yani destansıyı aldım, gize-, şeyi aldım, süper ender'i aldım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Yani gizemli, efsanevi vesaire o tarz şeylerimiz yine yok.
Gotta do everything myself.
Yani saf altın ve gümüş kostümümüz var yine, en azından öyle bir durum var.
Come on. Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu karakterin hiper şarjı da var. Abi sen hiper şarjda yedi bine çıkamayacaksan artık herhalde bu saatten sonra yedi bini göremeyeceğiz diyeceğim ben.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bell'in de hesaplamasını yaptım. Bell'e de altı bin sekiz yüz yetmiş dört elmas harcamış olduk. yedi binin üstünde olan karakterler de aslında iyiymiş yani. Burada şu an gerçekten bütün karakterlerin kostümleri azalmaya başladı çünkü. Ash karakterine geldim. Ash karakterinde de yine iki tane destansı kostüm var. Bir tane de süper ender kostüm. Yani senden hocam yedi bin olabileceğine umutlu değilim. Tamam, destansı eşyan da var senin. O da güzel ama hiper şarjın yok. Bak ekstra hiper şarjın olsa Belle gibi biraz yaklaşabilirdin ama senin de çok bir şansın yok gibi duruyor eşciğim. Kusura bakma. Bin elması buradan gümüş kostümüne de veriyorum. Altın kostümüne de hemen iki bin beş yüz elmasımı yapıştırıyorum. Bakalım Ash için ne kadar harcamış olacağız. Ash için toplamda altı bin üç yüz yetmiş üç elmas harcadım. Ve geldim Lola karakterine. Tamam bak birazcık böyle kostüm sayımız arttı gibi arkadaşlar. Bak burada harbiden sen artık geç diyeceğim de yani umudum kalmadı ya. yedi bini geçememeye başladılar bir anda. Hani üstteki karakterler bir tık daha eski karakterler de gittikçe alttakiler daha yeni karakterler mi oluyor? Bundan mı daha az kostümlerimiz var şu anda? Onu da bir merak etmeye başladım. Ama ve lakin ucuz olması da bir yandan sevindiriyor aslında. Yani öyle bir durumda gerçekten var. Evet, ucuzların sona kalması pek iyi olmamış olabilir. Hepsi üst üste böyle denk gelmesi. Ama ve lakin az olması her türlü iyidir yani. O konuda bir sıkıntı yok. Lola'nın son kostümü saf altın Lola'yı da hızlı bir şekilde buradan iki bin beş yüz elmas verip almış oldum. Her şeyini yine aldık. Lola karakterine de toplamda altı bin beş yüz yirmi iki elmas harcamış oldum. Sırada Sam karakterim var. Sam karakterimin kostümlerini hızlı bir şekilde satın alalım. yirmi dokuz elmaslık ayıcık Sam kostümüyle başladık. Bak bunda iki tane yüz kırk dokuz elmaslık var. Bir tane de yine Süper Ender Palyaço Sam kostümü de var. Altın gümüş kostümümüz de var. Ama destansı eşyamız yok bu karakterde. Onun dışında hiper şarj da yok. Ya bunun da eksisi aslında oradan oluşuyor. Yine altı bin dört yüz altı bin beş yüz civarı bir şey çıkması lazım o zaman. Yani öyle bir durum bizi bekliyor muhtemelen. Hem karakterinin toplam maliyeti bize altı bin dört yüz iki elmas oldu. yedi bin sınırına yine ulaşamayan bir karakter. Sırada Mandy karakterimiz var. Hızlı bir şekilde ben yine kostümleri alıyorum. Bir tane yirmi dokuz elmaslık aldım. Yanına Magma Mandy kostümünü aldım. yüz kırk dokuz elmas. Hanbok Mandy kostümünü yine yüz kırk dokuz elması aldım. Buradan bunun da yine saf altın ve gümüş kostümleri tabii ki Varmış, varmış, bilmiyordum hocam. Var, getirmişler yani, yapmışlar böyle bir şey. Buradan üç bin beş yüz elmas bu ikisine de vermiş oldum. Mandy karakteri için toplamda altı bin üç yüz yirmi üç elmas harcadık. Yine alt kademe ucuz karakterlerden bir tanesi. Ve geldim Maisie'ye. Oğlum Maisie direkt sonuncu olmaya aday lan.
Let's stay calm, but think fast.
Maisie'de destansı eşya var mıydı? Yok. Tamam, Maisie'de en azından hiper şarj var arkadaşlar.
Ew, why are you foaming at the mouth? I might be armless, but I'm in no way harmless.
Yani belki oradan yırtar hocam. Yani en ucuz olmamak için oradan yırtar. Yani onun dışında yırtma ihtimali pek de fazla yok yani.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Hocam saf gümüşü buradan aldım. Saf altını da aldım. Zaten başka da bir kostümümüz şu anda karakterde bulunmuyor. Orman Kraliçesi Maisie şu an burada yok.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Maisie karakterine altı bin beş yüz yirmi beş elmas harcadım. Yani hiper şarj olmasa altı bin yirmi beş, bak yine altı bin sınırını geçebiliyordu ama çok da iyi değil yani. Az harcamış olduk yine. E, çok sıkıntılı bir karaktere geldik. Hank karakteri altın ve gümüş kostümü yok. Yani gerçekten inanılmaz az bir elmas gitmiş olacak burada. yüz doksan dokuz elması da hızlı bir şekilde burada veriyorum abi ben. Başka da kostümümüz zaten Hank'te bulunmuyor. Altın ve gümüş kostümü olmayınca zaten böyle oluyordu yani. Hank karakterine toplamda iki bin yedi yüz yirmi dört elmas harcadık sadece. Şu an sonuncu oldu tabii ki. Pearl karakterine geldim. Bak Pearl'ün de ben saf altın ve gümüş kostümünün olduğunu bilmiyordum. Muhtemelen bu güncellemede gelmiş bile olabilir. Ona da dikkat etmedim arkadaşlar. Ya bunun da maliyeti inanılmaz az olacaktı. Çünkü sadece bir tane ender kostümü vardı. E, Brawl Pass kostümleri zaten yine gözükmeyen kostümler olduğu için onu da alamıyordum. Yani sadece üstüne ekstra hiper şarjı vardı. Saf altın kostümü onu şu anda kurtarmış olabilir gerçekten. Pearl karakterine buradan altı bin beş yüz yirmi beş elmas harcamış oldum. Zaten abi üç bin beş yüzü altın ve gümüş kostümden geldi. beş yüz de hiper şarjdan geldi. Yani dört bin elması çıksak aslında iki bin beş yüz yirmi beşe düşüyor. Aslında en ucuzu Pearl gibi ama yani bir anda kendini bir şekilde bir kurtardı yani, şu an anlamadım ben. Evet, yok lan, sonuncu karakter buymuş arkadaşlar. Larry ile Lowry sadece yirmi dokuz elmaslık kostümü var. Saf altın ve gümüş kostümü de gelmemiş. Az önceki hesap aslında Larry ile Lowry için ge- geçerliymiş arkadaşlar. Toplamda iki bin beş yüz yirmi beş elmas harcamış oldum bu karakterler için. Ve geldim son karakterim Angelo'ya. Abi Angelo'nun hesabı da aynı o zaman ya. Angelo'da da çünkü destansı eşya yok. Onun dışında hiper şarjı yok. Sadece yirmi dokuz elmaslık kostüm var. Yani hocam bu ne demek? Larry ile Lowry ile aynı. Bunun için de o zaman iki bin beş yüz yirmi beş elmas harcamış olduk. Son duruma bakacak olursak arkadaşlar zaten bütün karakterlerin maliyetini sizlere söylemiştim. Sadece ilk üçü söyleyeyim. Birinci karakterimiz Edgar oldu. Edgar için sekiz bin iki yüz altmış yedi elmas harcamanız gerekiyor. İkinci karakterimiz Bibi oldu. Bibi için de yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz elmas harcamanız lazım. Üçüncü karakterimiz de Bo karakteri oldu. Onun için de yedi bin sekiz yüz altmış yedi elmas harcamanız lazım. E, en ucuzları sorarsanız da zaten son iki karakter Larry ile Lowry ve Angelo karakterine iki bin beş yüz yirmi beş elmas harcayarak her şeyini satın alabiliyorsunuz. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.